Kaza Zonguldak-Ankara Karayolu Köroğlu Köyü mevkisinde meydana geldi. Zonguldak'tan Sapça mevkisine seyri halindeki Dursun Akkaya idaresindeki 67 DC 154 plakalı otomobil direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıktı. Yol kenarındaki bariyere çarpınca takla atan otomobil ters döndü. Sürücü Dursun Akkaya ile eşi Döndü Akkaya bulundukları yerde sıkıştı. Kaza sebebiyle araçta bulunan alışveriş poşetleri etrafa savruldu.
Buradan sekmiş.
İhbar üzerine olay yerine gelen Zonguldak Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, jandarma ve sağlık ekipleri kaza yeri ve yaralılara müdahalede bulundu. Sıkıştıkları yerden çıkartılan yaralılar ambulanslarla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hastanedeki tedavileri sürerken olay yerindeki vatandaşlar etrafa saçılan poşetleri topladı.
Komiserim.